Katil Rusya, katil Rusya, katil Rusya, katil Rusya.
اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين وأعلوا يا ربي رايتي الحق والدين.
Ama benim de haberim yeni oldu. Kimsenin yok ya.
O dağ namusumuz, o dağ şeref, o dağ ikinci Çanakkale ve biz o dağdan, Türkmen Dağı'ndan yeniden bir Sakarya olup ayağa kalkacağız inşallah. Bugün buradan feryadımızı haykırıyoruz. Bugün yetim kalan birilerine, kimsesiz kalan dulların, şehitlere eren yiğitlerin feryadını haykırıyoruz. Duymayan kullara, görmeyen gözlere, kesilmiş kalplere Bayırbucak feryadını haykırıyoruz. Çileyi haykırıyoruz. Sahipsiz kalmış pınarların sesinden sana geldik. Tanrı misafiri, ecdat yadigarı sana geldik. Kimliğimiz yok, kimsemiz yok. Bir yüce Yaradan ve sen kardeş dedik, yoldaş dedik, sana geldik. Bin yıldır nöbette zayıf düştük bugün. Yedi düvel üstümüze geldi. Can var, el ver, gül, gül yüzümüze kardeş. Biz gülmeyi unuttuk. Bayır bizim, bucak bizim. Biz barış isterken savaş geldi. Biz vatan isterken gurbet geldi. Biz yurt derken işgal geldi. Rus geldi, Fars geldi, Çin geldi. Hizbullah geldi, Şii geldi. Esad geldi. Ne kadar kana susamış, kansız varsa hep geldi. Bayırbucak yanıyor. Bayırbucak ağlıyor. Bayırbucak yok oluyor. Dünyanın gözü önünde insanlar katlediliyor. Gökten ölüm yağıyor, yerden kan fışkırıyor. Ve ne hazindir ki Medeni dünyaya sadece izliyor, izliyor, izliyor. Bu zor günlerimizde Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk Cumhuriyeti Başbakanı'na Sayın Ahmet Davutoğlu'na yüreği bizim için atan, sınıra dayanan yardım kuruluşlarına, derneklere, Türkiye'nin her köşesinden Türkmen çığlığını duyana veren tüm Türk halkına teşekkürü borç biliriz.
Yaşasın! Yaşasın!